Kişi abdest aldıktan sonra abdest almış olduğu sudan arta kalanı veyahut da abdest aldıktan sonra o sudan içecek olursa o su şifalı mıdır diye sorumuz var. Evet, bununla ilgili Ebu Ümame tarikiyle gelen hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Eşşurbu min fadl vudu'il mümini, müminin abdest almış olduğu o abdest suyundan artan suda vardır. Fihi, onda vardır. Şifaun, şifa vardır. Min seb'ine daen, 70 tane hastalığa şifa vardır. Ednahu elhemmu, en düşüğü sıkıntıyı gidermektir. Yani o 70 tane şifadan birisi de kişide olan o sıkıntıları giderir. Kişinin kalbinde sıkılma, daralma hadiseleri varsa Allah'ın izniyle abdest almış olduğu o sudan artan kalan o suyu içecek olursa bu hususta ona şifa vardır. O yüzden abdestimizi aldıktan sonra muhakkak bir avuç, iki avuç, üç avuç o sudan içelim sevgili kardeşlerim.